Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un seri üretiminin başladığı Gemlik'teki fabrikasından üretim sürecine ilişkin yeni görüntüler paylaşıldı. Panellere kaynak yapan robotlar, araçların üzerinde çalışan işçiler ve boya hattı. Yerli otomobil TOGG'un üretildiği fabrika ilk kez bu kadar ayrıntılı bir şekilde paylaşıldı. TOGG'un Bursa Gemlik'teki fabrikası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılmış ancak açılıştan kısa süre sonra fabrika içinden paylaşılan bazı görseller özellikle sosyal medyada tartışma konusu olmuştu. Söz konusu görüntülerin ardından fabrikanın tamamlanmadığı, araçların Gemlik'te üretilmediği iddiaları ortaya atılmıştı. Sessizliğini bozan TOGG yönetimi sosyal medya hesaplarından fabrikadaki üretim bantlarını paylaştı. TOGG'un uluslararası teknik yeterlilik testlerinin tamamlanmasının ardından Mart iki bin yirmi üçte trafiğe çıkması bekleniyor.